Yasaklı tarih sona erdi ve R T X dört bin doksan incelemesiyle beraberiz. Bugün Founders Edition olarak bilinen Nvidia özel kartların performanslarına hep beraber bakacağız. Ben de bu süre zarfı içerisinde şöyle tarif edeyim size. Hani bunu bilin diye söylüyorum. Cuma, cumartesi, pazar, üç dört saatlik uyku, ofiste yat kalk ve testleri bugün bitirmiş olduk. Kartlar çünkü bize erkenden gelmiyor. Yurt dışının belki on beş gün önceden elinde oluyor ama biz de son üç gün, son dört gün kala böyle koştur koştur hepsini yetiştirmeye çalışıyoruz. Umarım keyifli izleyeceğiniz bir video olacaktır. Kartla ilgili fikirlerimi ise videonun en sonunda paylaşacağım. R T X dört bin doksan ile gördük ki ekran kartı tasarımları hem büyüdü hem de genişledi. İlk görünce bir voah çekiyorsun ister istemez. Neredeyse tarif etmek amacıyla söylüyorum, iki tane ekran kartının birleşimi gibi duruyor. Artık eski ekran kartlarında bulunan P C Express güç pin girişlerimiz kaldırıldı arkadaşlar. Üst kısımda on iki pinlik ufak girişler bulunuyor. Kartı çalıştırmak için ise kutu içerisinden çıkan bu dört adet sekiz pini tek pine dönüştüren dönüştürücü kullanmak durumundayız. Sanırım arkadaşlar bu pinleri son görüşlerimiz olabilir. Yani yeni ekran kartları tasarımı artık böyle olacak. Haliyle güzel yapıldı ama ben yanlış yerde olduğunu düşünüyorum. Geçen gün Uğur'la muhabbetini yapmıştık, hatırlarsan Uğur. Dedik ki abi ekran kartının pinleri ön tarafta bize doğru bakmasın, arka taraftan baksın. Yani bunun girişini arka tarafa yapabilirsiniz aslında. Herkesin aklına gelmiştir. Ama neden tasarımsal olarak böyle bir yönerge yapılmıyor inanın bilmiyoruz. Çok çirkin durmuyor mu öndeki o kablo? Hele bir de dört tane var şu anda. Kasana taktığını düşünemiyorum yani. Hem arka yüzde hem de ön yüzde on iki santimlik iki tane fan var ama çapraz takılmış fanlar. Birbirinin arkasına denk gelmiyor arkadaşlar. Board'un soğutma performansını bunlar üstlenecek. Çapraz fan tasarımı sesi birazcık dağıtıyor. Büyük olması da tabii ki etmenlerden bir tanesi. yüzde yüz fan sesinde altmış dokuz nokta üç desibel gördüm. Yüksek kabul edebiliriz ama kulak tırmalayıcı değil. R T X dört bin doksan önceki neslin en iyi kartı olan R T X üç bin doksan Ti'ye göre yüzde altmış daha iyi performans verdiğini Nvidia vaat ediyor. Bunu lansmanda zaten söylemişti. Ancak burada daha önemli bir şey var. D L S S üç nokta sıfır.
D L S S üç sıfır neden sadece yeni kartlarda var? R T X iki bin ve üç bin serisinde olmayacak. Nvidia'ya ben bu soruyu sordum ve kendileri şu cevabı verdiler. R T X dört bin serisinin içerisinde donanımsal olarak, yani fiziki bir ürün olarak Optical Flow adı verilen optik akış hızlandırıcı modül yerleştirilmiş. Bu modül sayesinde artık D L S S üç sıfır performansı çok daha iyi yerlere kartı çekebiliyor. Haliyle R T X iki bin ve üç bin serisinin içerisinde Optical Flow olmadığından dolayı Nvidia bu güncellemeyi yapamıyor. O yüzden diyorlar ki biz yeni bir teknoloji geliştirdiğimiz zaman artık eski kullandığımız komponentin performansı bize yetmiyorsa ilave yapmak durumunda kalıyoruz. Bu da onlardan bir tanesi dedi. Yani ne kadar sizi tatmin etmiştir bilmiyorum ama görünen köy bu şekilde. Haliyle şunu net bir şekilde söyleyebiliriz. D L S S üç sıfır eski kartlara gelmeyecek. Şimdi size D L S S üç sıfırın çalışma mantığını basit bir şekilde göstereyim. iki sıfırda hatırlarsanız Frame bir ve Frame iki üzerinden render alınan sahne kullanıcıya çıktı olarak gösteriliyordu. Fakat üç sıfırda arkadaşlar iki frame arasına artık D L S S üç sıfır frame'e girerek gösterim yapılıyor. Şimdi şu soruyu soracaksınız haklı olarak. E abi tamam da D L S S ikide iki frame görüyorduk. Şimdi araya bir tane daha frame girdi. üç frame oldu. Biz bu üç frame'i gördüğümüz zaman gecikme yaşamayacak mıyız? Evet, gecikme yaşıyorsunuz. Ancak Nvidia diyor ki ben bu gecikmeyi sıfıra yakınlaştırmak amacıyla Nvidia Reflex koydum. Oyunu oynadığınız zaman D L S S kullandığınızda Reflex'i mutlaka açın diyor. Bu tabloda dört K standart her şey kapalıyken yüz yirmi dokuz M S gecikme ile oyun oynuyoruz aslında. Yani D L S S açmayın, hiçbir şey açmayın. Biz gecikmeli oyun oynuyoruz. D L S S açtığımızda ise bu gecikme elli dokuz M S'e kadar düşüyor arkadaşlar. Reflex açıldığında ise elli üç ve elli altı M S civarlarına gelmiş oluyoruz. O yüzden iki sıfır kullanın veya üç sıfır kullanın, hiç fark etmez. Panelde refleks varsa mutlaka açın. Bu daha düşük gecikme almanızı sağlayacak. D L S S kapalı ve açık farkı yakalamak giderek zorlaşmaya başladı. Zira Nvidia D L S S üç sıfırda görüntü kalitesini orijinal performansa çok yaklaştırmış. Zaten iddiaları da bu yöndeydi. İlk D L S S bir çıktığı zaman şu cümlemi hiç unutmuyorum. Dedim ki görür görmez abi tamam performans artıyor da bu çamur görüntü ne ya? O süreden bu zamana kadar çok şey değişti gerçekten. Sağ tarafta esen çimlere yaklaştığımızda D L S S iki sıfırın frame ayrımlaştırması ve çok hafif blurlaştırmasını fark ediyoruz. Ancak üç sıfır ve orijinal görüntü birbirine çok yakın konumda. Şimdi bir de tabii ki performansına bakmak gerekiyor. üç sıfır bize ne katıyor ekstra? üç sıfırı kalite moduna çektiğimizde anlık yüz altmış beş F P S'e tırmanıyorsunuz. Ancak dört K'da oynayanlar için Nvidia performans modunu tavsiye ediyor. Ben de öyle yaptım. Kalite modundan çıktım, performansa geçiş yaptım. Burada ise kalite moduna göre performans modunda bir otuz beş F P S daha eklenmiş oldu. Böylece D L S S kapalıyken yüz yirmi beş F P S alan sistem iki yüz F P S'e kadar çıkabiliyor. Ancak aradaki yetmiş beş F P S'lik fark görüntü açısından kayıpları minimize ederek wow dedirtiyor ister istemez. Yani aslında aramış olduğumuz şeylerden bir tanesi bu değil miydi? Görüntümüz bozulmasın, performansımız artsın.
Bu tabloda arkadaşlar D L S S iki sıfır ve üç sıfırın performanslarını karşılaştırdım. üç D Mark programında D L S S Feature isminde bir test var. Bunu siz de yapabilirsiniz. Sol tarafta bir şey dikkatinizi çekti mi? D L S S iki sıfır iki K çözünürlükte otomatik olarak bu testi yaparken buna rağmen üç bin doksan Ti yüz kırk iki nokta dört maksimum F P S aldı. Minimumda ise elli altı nokta ikiyi gördü. Ancak dört bin doksan dört K'da iki yüz yirmi altı nokta dört tepe noktasına ulaştı D L S S üç sıfırla. Minimum testte ise yani ilk performans gösteriminde D L S S kapalı oluyor ve doksan altı nokta dört ile testi tamamladı. Aradaki farka baktığımız zaman hem diğerlerinin iki K oluşu hem de D L S S üç sıfırın performans farkı mükemmel durumda. G P U render aşamasında kartların performanslarını sıralarken R T X dört bin doksanın neredeyse üç ekran kartı performansı verdiğini görebilirsiniz. Bu bize şunu işaret ediyor. G P U çekirdeğine ihtiyaç duyduğunuz tasarım, çizim ve render performanslarında dört bin doksan mükemmel işler yapacak. Sonuçlara göz attığımızda ise kırk üç bin sıfır doksan sekiz G P U skoru ile en yakın rakibine dört bin doksan on altı bin iki yüz altı puan fark atmış durumda. Bu dört K testinde yine benzer bir tablo var arkadaşlar. Ancak ikinciler değişmiş durumda. R T X dört bin doksan on dokuz bin iki yüz on bir tepe noktası ile üç bin serisinin en baba modeline sekiz bin yirmi sekiz puan fark atıyor. Yani arada bir altı bin sekiz yüz X T var hemen hemen nereden bakarsak. İlk oyun performansımız God of War ile yapıldı. Bunun bir sebebi var aslında. God of War hem D L S S hem de F S R destekli bir oyun. R T X dört bin doksan D L S S ve R T X kapalı iken yüz yetmiş beş tepe noktası, yüz otuz yedi ortalama performansı bizlere verebiliyor. R T X üç bin doksan Ti ortalaması ile aradaki fark yirmi beş F P S. Ancak D L S S açtığımızda dört bin doksan iki yüz beş ortalama ve iki yüz otuz yedi tepe noktasına ulaştığında aradaki fark altmış dört F P S'e çıkıyor. Üstelik dört bin doksan şu anda D L S S iki sıfıra çalışıyor. üç sıfır gelmediğinden dolayı oyunlara yakın zamanda bunun performanslarına bakacağız tabii ki. Yani şaka mı geliyor bilmiyorum ama bu sonuçlar dört K'da arkadaşlar. Bir kalıp vardı ya, hatırlarsın Nur. dört K altmış F P S. altmış F P S'in üzerine verirse o iyidir. Abi şu anda dört K yüz seksen yüz yetmiş F P S'leri konuşuyoruz. Farkında mısınız? Madem üç sıfırdan konu açıldı, bize deneme için özel kod verilerek birkaç oyunda D L S S üç sıfırı test etmemize imkan tanındı arkadaşlar. App Play de bunlardan bir tanesi. D L S S üç sıfır açıkken R T X dört bin doksan iki yüz yirmi üç tepe noktası ve yüz doksan altı ortalamaya ulaşabiliyor. Arkadan gelen üç bin doksan Ti ise D L S S iki sıfırla yüz yirmi dokuz F P S alabildi. Aradaki fark altmış yedi F P S. Saf kas gücünde dört bin doksan ile Apex Legends oynarsanız iki yüz seksen altı ortalama, üç yüz kırk yedi tepe noktası görebiliyorsunuz. dört K'da yani sanki bin seksen p'de oynuyormuşum gibi. Size de öyle gelmiyor mu? Bir bana mı garip geliyor bilmiyorum. üç yüz kırk yedi F P S dört K'da, Ultra'da. İkinci sıradaki R T X üç bin doksan Ti ile tepe noktalarını kıyasladığımızda aradaki fark doksan altı F P S'e çıkıyor.
Bu oyun sadece R T X açık oynanabiliyor. Yani kapatamıyorsunuz. O Enhanced Edition'ın özelliği bu arkadaşlar. R T X açık, D L S S açıkken Metro Exodus'ta dört bin doksan, iki yüz seksen sekiz maksimum ve iki yüz kırk iki ortalama F P S alıyor. Bu oyunu oynadıysanız ne kadar ağır olduğunu çok iyi biliyorsunuzdur. A M D kartlara bakarsanız F S R ve D L S S gibi bir destek orada bulunmadığından dolayı ben hala A M D'nin Ray Tracing'e çok adapte olamadığını düşünüyorum ve bunu da zaman içerisinde düzeleceğini düşünerek performanslara baktığımız zaman çok net bir şekilde anlayabiliyoruz. İkinci sıradaki üç bin doksan Ti ile aradaki fark ise doksan F P S. Yine ikisinin D L S S iki sıfır olduğunda vurgulamak lazım. üç sıfır geldiğinde bu aradaki fark ne olacak? Bunu da sonradan sorgulayacağız tabii ki. Sniper Elite beş render scaling yüzde yüzdeyken tüm kartlarda saf kas gücünü karşılaştırdım. dört bin doksanın ortalaması üç bin doksan Ti'nin maksimumuna eşit durumda. altı bin dokuz yüz X T'nin ise buralarda bir çıkış yaptığını görüyoruz. Fortnite ise D L S S iki sıfır destekli bir oyun. Tüm R T X kartlarda açabiliyorsunuz. dört bin doksan için iyi bir ittiriş gücü olduğunu söyleyebilirim. üç sıfır geldiğinde aradaki fark tabii ki artacaktır ama ikinci sıradan kovalayan R T X üç bin doksan Ti ile ortalama farklar burada kırk yedi F P S'e kadar düştü. Başka bir videonun konusu biliyorum ama Elden Ring kadar adamı yoran, aynı zamanda sevdiren bir oyun daha görmedim. Oyunda hiçbir yönlendirme yok. O yüzden çözemedim şu an ama çözeceğiz. Ama şundan eminim, çok ağır bir oyun. Red Dead Redemption neyse Elden Ring de o arkadaşlar. Hatta Elden Ring'in biraz daha ağır olduğunu söyleyebilirim. Burada yine saf kas gücünde yüz otuz üç nokta beş ortalama alan dört bin doksan, üç bin doksan Ti ile aralarına kırk üç nokta dokuzluk bir F P S sokuyor. Spider-Man Remastered oyunu çok güzel bir karşılaştırma. Tıpkı God of War'da olduğu gibi hem D L S S hem de F S R destekli. O yüzden tablomuz daha net. dört bin doksan tepe noktasında iki yüz kırk dokuz F P S alabilirken ortalamamız yüz yetmiş altı. üç bin doksan Ti ile otuz yedi ortalama F P S farkı var. F S R açınca A M D tarafında doksan altı ortalamadan yüz otuz sekize çıkan altı bin dokuz yüz X T'yi de yabana atmamak lazım. Çünkü üç bin doksan Ti'yi burada sıkıştırıyor. R D R iki yine aynı şekilde D L S S ve F S R destekli ağır bir oyun. Ancak dört bin doksan D L S S iki sıfır ile yüz elli sekiz ortalamamız mükemmel. Tepe noktasında ise yüz doksan üç F P S aldık. Yani dört K'da bu F P S değerlerini göreceğim aklımın ucuna gelir miydi? Muallakta. Çünkü hala ben o şeye alışamadım. dört K altmış F P S'in psikolojisinden çıkıp iki yüz F P S yaklaşmanın psikolojisine ulaşamadım. Ne zaman güncelleriz bilmiyorum. Genelde hepimiz bu kartların bu oyunlarda dökülmesine alıştık. Forza Horizon beşte tüm tablo herkes için iç açıcı durumda. F P S'ler havada çarpışırken dört bin doksan ortalaması ile üç bin doksan Ti'nin ortalaması arasında otuz beş F P S var. İlk çıkış fiyatlarına bakılırsa iki bin dolar üç bin doksan Ti'yi alan arkadaşlarımız şu anda üzülüyordur diye düşünüyorum.
Sevdiğim bir F P S oyunu. Extraction'ı bir türlü sevemedim ama buradan devam. dört bin doksan iki yüz yirmi bir tepe noktası ile ilk sıradan devam ederken üç bin doksan Ti ile aralarında elli iki F P S fark mevcut. Bunu Uğur'a sormak lazım aslında. dört K'da kaç kişi Valorant oynuyordur?
Yani yüzde bir bile değildir.
yüzde bir bile değildir gerçekten. Belli bir çözünürlük kıstasınız var biliyorum ama ben yine geleneği bozmamak amacıyla dört K'da yaptım arkadaşlar. Şöyle bir saçmalık var Valorant'ta. bin seksen p'ye çektiğiniz zaman da arada böyle bir devasa fark uçuşu olmuyor. Sanırım bu oyun motoruyla alakalı bir durum. bin iki yüz seksene çektiğimiz zaman da öyle bir fark olmuyor değil mi Uğur?
Evet.
Haliyle tabii ki oralara hiç girmedim. Yine dört bin doksanı ikinci sıradaki üç bin doksan Ti ile karşılaştırdığımızda ortalamada seksen beş F P S fark var. Yine saf kas gücünde Far Cry altıya bakıyoruz. R D R kadar Far Cry'da ağır, haliyle Forza Horizon beş gibi F P S'ler havada çarpışmıyor. Ancak yüz elli üç ortalama ile dört bin doksan performansı üç bin doksan Ti arasına elli iki F P S sokuyor. üç bin doksan Ti'nin minimum F P S'i doksan sekiz ancak orada da ufak bir çubuk hatası olmuş. Son oyun performansımız ise Deathloop'la arkadaşlar. Bu oyuna D L S S gelir mi bilmiyorum. Ancak güzel ve zevkli. Bu test süresi boyunca ortalamada yüz elli bir nokta sekiz F P S alan dört bin doksan, üç bin doksan Ti'nin otuz iki F P S üzerinde. Tüm bu testler sonucunda arkadaşlar R T X dört bin doksan Founders Edition'ın büyük oluşu, çapraz fan tasarımı ve hava tahliyesi için kullanılan kanalların işe yaradığını görüyoruz. Bunu neye dayanarak söylüyorum? Sadece R D R iki, Deathloop ve God of War'un performanslarına bakarsanız yetmiş yedi ile yetmiş beş civarı bir sıcaklık görünüyor. Onun dışında kütüphanedeki oyunları seferber ederek sıcaklık performanslarını bu şekilde karşılaştırdım. Sonuçların tatmin edici olduğunu söylemek lazım. Tabii ki Founders'lar biraz daha sıcak çalışıyor ama diğer iştirakçı firmaların kartlarının daha soğuk çalışacağını şimdiden görebiliyoruz. Bu tabloda ise yedi bin dokuz yüz elli X, dört bin doksan ve diğer bileşenleri kullanarak toplam parça, altını çiziyorum, toplam parçaların güç tüketimlerine baktım. P C üzerinde watt ölçer var zaten. Bana bu konuda bayağı kolaylık sağladı. R D R iki, Elden Ring ve Forza Horizon beş üzerinde güç tüketimlerimiz yüksek seyrederken onun dışında bu tablo bize sekiz yüz elli watt seksen Plus Gold sertifikasına sahip bir P C U'nun dört bin doksan ve yedi bin dokuz yüz elli X işlemcilerini rahatlıkla beslediğini görebiliyoruz. O yüzden bin watt psikolojisinden çıkmak lazım. sekiz yüz elli watt da şu anda rahatlıkla yetiyor. Ve değerli dostlar, böylece bir performans testinin daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Umarım dört bin doksan incelememi ve karşılaştırmalarımı faydalı bulmuşsunuzdur. Size yemin ediyorum çok yoruldum. Haliyle ufaktan da bir dinlenmek istiyorum. Müsaadenizi isteyeyim ben. Yorumlarınızı bekliyorum. Kafanızda soruyu cevaplayamadığımız yerler varsa onları da lütfen yazın. Tek tek yorumlara cevap vereceğim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi akşamlar.